Ama bu Kalite Bakanlığı kurulsun. Tayyip Hocam'ın bak ellerinden öpüyorum. Kalite Bakanlığı'nı kurdursun. Ya çok hayati bir şey. Bir kalite eksikliği var Türkiye'de. Bu çok büyük bir sorun. Ya bir ülkede kalite kalmadıysa hiçbir şey kalmadı demektir, Allah esirgesin. Kalite hayatın, sanatın uygulandığı güzel bir alan. Hayat olmaz kalite olmazsa. Sanat olmaz. Hayat, sanat iç içe olduğuna göre orada meydana gelen güzelliğe de biz kalite diyoruz.
Siz daha önce söylemiştiniz Adnan Bey, Avrupa Birliği normalde Türkiye'yi alır. Genel olarak hep Kıbrıs'ı, diğer konuları bahane gösteriyor. Asıl e, çekindiği bir genel olarak Orta Doğu'daki radikalizm, bir de kalite eksikliği demiştiniz. Onu halletse Türkiye hemen alırlar demiştiniz.
Ya kardeşim bak, P K K'yı desteklemeye gerek duymayabilir bir kısmı o zaman. Biz modernliği niye P K K'ya verelim kardeşim ya? Şu korkunç duruma bak ya. Kadın haklarını P K K'ya veriyoruz, öyle mi?
Dem-
Kaliteyi P K K'ya veriyoruz. Ya kardeşim bunlar öküz de demiyorum. Öküz güzel bir hayvan da. Bitti domuz bunlar. Kalite Türkiye'de olsun. Kadın hakları Türkiye'de olsun.
Mesela demokrasiyi çok ön plana çıkarıyor.
Ya demokrasi Türkiye'de olsun. Biz illa gelenekçi ortodoks adamlara şirin görüneceğiz diye bir şey yok ki kardeşim. Yani hükümet bağnazlara yatırım yapmasın. Yani oy verir yine onlar. Yani öyle bir sorunlar olmaz. Bağnazların yüzünden e, Türkiye'nin geleceğini kitlemeyelim. Bunların hayatı karanlık bağnazların. Ruhu kararmış. Biz onlara göre şekil alamayız. Kalite Bakanlığı'nı kurduk. Her şeyde, mimaride, sanatta, estetikte, kıyafette, tekstilde, her şeyde kalite. Mobilyada kalite. Sokakta, caddede, her yerde kalite. Kalite Bakanlığı tavsiyede bulunsun.